Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle Bybit TR borsasının yeni etkinliğini inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce bunlar hiçbirisi yatırım tavsiyesi içermemektedir. Tamamen bilgi içerikli inceleme videolarıdır. Bunun altını çizerek videoma başlamak istiyorum. Tekrardan hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bybit TR'deki yeni etkinliği sizlere tanıtmak, sizlerle beraber incelemek istiyorum. Şu anda etkinlik sayfasını görmektesiniz. Bybit TR'deki bu etkinliğe katılmak için gelip açıklama kısmına bırakacağım linkten Bybit TR borsasına bir hesap oluşturmanız gerekiyor. Sonrasında girip KYC 1 seviyesi kimlik doğrulamasını tamamlamanız gerekiyor. Zaten aşağıda sizlere göstereceğim. Şu anda bu etkinlik 21 Ağustos tarihinde başladı. 15 Eylül tarihinde son bulacak. Burada da görmüş olduğunuz gibi etkinliğin sona ermesine 17 günlük bir süre kalmış. Gelip buradan da takip edebilirsiniz. Açıklama kısmına da bu etkinlik sayfasının linkini de bırakacağım. Gelip siz 100 dolar değerinde bir yatırım işlemi yaptığınızda 40 USD'lik bir airdrop kazanabiliyorsunuz. Bu etkinlikteki ödül havuzunun miktarı da 250.000 USD burada görmüş olduğunuz gibi. Gelip buradan hemen kayıt olma işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Nasıl katılırım kısmına da göz atacak olursak ilk adım olarak kayıt olmanız gerekiyor. Bybit TR üye olarak hesabınızı oluşturduktan sonra ikinci adım olarak da hesabınızı doğrulamanız gerekiyor. Bunun için de KYC kimlik doğrulaması seviyesini tamamlamanız gerekiyor. Zaten doğrudan sizlere nasıl olacağını da birazdan göstereceğim. Üçüncü adımda toplamda minimum burada belirtilen miktarda bir yatırım işlemi yapmanız gerekiyor. Bunun için de kayıt olduktan sonraki 7 gün içerisinde ilk yatırım olarak dilediğiniz varlıklarda toplamda burada belirtilen miktarda bir tutarında yatırım işlemi yaptığınızda bu adımı da tamamlamış oluyorsunuz. Dördüncü adımda ödül adımı oluyor zaten. Etkinliğe katılan ve görevleri tamamlayan tüm kullanıcılar burada belirtilen miktar kadar ödülle kazanacakmış. Bu üçüncü adımdaki ilk yatırımı kuralını birazcık daha burada bize açıklamışlar. Bu etkinliğe katılarak Bybit TR dilediği varlıklarda minimum burada belirtilen değerinde bir yatırım işlemi yapan kullanıcılarımız diğer şartları sağlaması halinde ödül almaya hak kazanacaktır. Kullanıcılarımızın Bybit TR ilk yatırım işlemi yaptıktan sonraki ilk 7 gün içinde toplam ya da tek seferde burada belirtilen miktarda yatırım tutarına ulaşması gerekmektedir. Kullanıcılarımızın yatırım yaptığı miktardaki görevinden ödül alabilmeleri için ilk yatırım işleminden sonraki 7 gün içerisinde burada belirtilen miktar tutarında net depozit tutarına erişmesi gerekmektedir. Net depozit tutarı da yatırım tutarlarının çekim tutarlarının eksiltilmesiyle hesaplanır. Yani siz burada belirtilen miktarda bir depozit işlemi yapıyorsanız 7 gün içerisinde bir çekim yapmamanız gerekiyor. Gelip buradan hüküm ve koşulları görüntüleyebilirsiniz. Gelip tabii ki bu etkinlikte hüküm ve koşullar kısmında KYC kimlik seviyesi doğrulaması yapmanız gerekmekte. Bunu da bilgisini sizlere vermek istiyorum.
Etkinlik ödülleri etkinlik bitimini takip eden 5 iş günü içerisinde kullanıcının hesaplarına gönderileceğini de burada bizlere bahsetmiş. Gelip buradan da bütün detayları görüntüleyebilirsiniz. Buradan gelip kendi kısmınıza gelerek KYC seviyesinin doğrulamasını da yapabilirsiniz. Zaten Bybit TR borsasına üye olduğunuzda gelip bu kısmına da çıkıyor. Oradan da doğrudan işlemlerinizi tamamlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Bybit TR'deki yeni etkinliği sizlerle beraber inceledik. Videomun açıklama kısmındaki linklerde bütün detayları bulabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.